Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars'taki e, şu an siz e, görmeden önce ben güzel hareketler yapmıştım. Bir dakika canım benim. Onları sizlerle beraber botlarla yaptığım hareketleri izleyeceğiz. Bir dakika sen dur canım. Dur lan, dur. Lan. Sonunda ya heh. Bakalım güzel oynadım mı oynamadım mı? Bu arada ekran sıkıntısı siz görmüyorsunuz ama burada var. Ben öyle hareket yapıyorum. Bir dakika arkadaşlar, sesini açayım. En sondaki o kadar güzel ee, şey, o kadar güzel yaptım. Siz de kesin beğeneceksiniz. Biraz internet sıkıntısı oldu, özür dilerim. Heh. Bak şimdi ben her şeyi yapıyorum. Bizim adamlar bir bok yapmıyor. Yani orada köşeye sıkıştım. Önceki Brawl Stars videomu beğenmediniz. Sıkıntı değil. O bunu beğenmenizi e, beğenirseniz ben çok mutlu olurum. Bir dahaki videoyu da hemen gelecek. on like üzeri gelince Emir veya kuzenimi alacağım. Arkadaşımı alacağım. Eğer yirmi like üstü geldi mi gerçekten bir gün sonra arkadaşlarımla on kişi kulüp kurup sizin YouTube'da yazdığınız yorumları yapacağız. Farklı farklı şeyler. Bakın. E ben her şeyi yaptım yani. Başka elimden bir şey gelmez. Ben en sonda tükeniyorum artık. Bizim adamlar güzel oynamıyor. Diğer botlar güzel oynuyor. Ben sıkıldım. Dedim gideyim bari bir iki tane de vurayım karşı takımın şeyini. Bunlar benim taktiği anladı. Direkt peşimi sürdüler. Adamlar mal da değil. Bakın. Ulti tek atabildim. Ve maç bitti.
Ve sonra biz yenildik. Şimdi diğer maçımıza geçiyoruz. Hemen şöyle. Arkadaşlar biraz sıkıntılı olduğundan çok özür dilerim. Şimdi tık, evet. Tekrar bakalım. Bu da benim ikinci maçım. Ben burada internet donmuş, hiçbir şey farkında değilim. Nasıl internet geldi gittim, adamlar her yeri sarmış. Ama en sondakini gerçekten çok beğeneceğinize yüzde yüz eminim. Evet, özür dileriz. Göstermiyor şu an bilerek, pislik. Savaş günlüğü. Bunu göstermedi, geçtik sıradaki maça. Şimdi arkadaşlar ben ikinci yıldız e, gücünü seçtim birbirine. Çünkü ortaya girince adamlar direkt üzerime yarıyor. Birinci şeyde hiç şey yaramıyor. Onun yüzünden seçtim. Dedim bari canım biraz az gitsin. Burada <laughs> öylesine bu ulti attım. Dedim belki adamlara değer gelir. Hemen can bastım ve ortaya gittim. Ve arkadaşlar gerçeğinde oynayınca da zevki kalmıyor. Yeniliyorsun, üzülüyorsun. Bir de ailemin yanımda olduğu için küfür edemiyorum. Yine öylesine bir ulti boşa gitti. Dedim belki yine bir kişi gider. Çok özür dileriz arkadaşlar. Şimdi göstermiyor. En sondakini ama umarım gösterir. Umarız. Yarı yarı izleyeceğiz artık. Neredeydik? bir, iki, üç, dört. Hı. Burası çok güzel. Umarım gösterir.
Şimdi ailemin yanında değilim. Başka bir yerdeyim. Şimdi çekemem. Sabah bir video atmayı düşünüyorum. Bu arada yorum yazıp like atmayı asla unutmayın. on like üstü gelirse direktmen diğer seriye, diğer seriye. Bir on like üstü, yirmi like üstü daha gelirse hemen şey yapacağız arkadaşlar. Kendimize özel bir tane kulüp kuracağız. Herkese getireceğiz. Böyle on kişi takımda. Hep beraber saklambaç, e, yakalamaca falan oynayacağız. Bak burası güzel ultiydi. Gitti geldi. Ee, şimdi gece olduğu için sıkıntılı arkadaşlar, özür dileriz. Ben bu videoyu gece çektim. Böyle maçı bitirdik. Evet. Hep kazanmadığımız maçları yarıda kesiyor. Onun yüzünden çok özür dileriz. Bu e, oyunun yeni bir hatası. Şimdi bu da bitti. Evet, Mor Cennet'e geldik. Arkadaşlar ne istiyorsanız yorumların altına yazıp onları yapacağız gerçekten. Ve kaçtım. Arkadaşlar on like üstü geldiği gibi bir video daha atacağız biz bundan sonra. on like üstü gelirse direktmen şey yapacağız. Ben arkadaşım işte e, oyun oynayacağız Mor Cennet. Bakalım aramızda kim daha iyi Piper, Brock, keskin nişancı oynuyor.
Siz yorumların altına yazmayı unutmayın. Burada bir hata oldu arkadaşlar. Ben dedim ultiyi kullanayım be. Yaparken ama olmadı. Bakın böyle kullanacaktım. Tam ortalarına geçip basacaktım. İnternet sıkıntısı oluyor arada bir, özür dileriz. Şu an hem öldüm hem de yendim. Burada ulti basıyordum. İşte şanssızlık. İnternet dondu. Ama şimdi kesiyorum onu. Çünkü bu bot çok şımardı. Bir de artık daha iyi olduğu için Brawl Stars'taki botlar alıştırma düzgün yapıyoruz. Ve bir tane daha zaferin sonuna geldik. İkinci zaferimiz ve sondaki ve en güzel zaferimizi sizle paylaşmak istedim. Ve hemen bu videoyu attım arkadaşlar. O en sondaki zafer çok güzeldi ama kısaydı. Ben de dedim bu kısadır, daha uzun bir şey yapayım. Böyle botlarla oynadığımı size gösterdim. Ama daha sonra sabah çekeceğim. Onda da botlarla oynamam. Kupa kasarız. Bir kupa kasma taktiği bulacağız ama Nani'nin şey aksesuarı gerek, işte o da yok. Ben dedim ki bu ara, dedim belki kaçarım. Dedim boşa gitmesin. Bu tiki öldürecek. Öldürdüm, sonra ulti attım. Ama ulti şey oldu. Ulti boşu boşuna gitti. Burada son anda şey yaptım. Tam şeye basacaktım ki ulti boşu boşuna gitti. on saniyelik olduğu için ulti. Ama şimdi bakın nasıl güzel öldüreceğim. Şimdi izleyin, şimdiki ultiyi yararlı kullanacağım. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu ulti diğerine göre daha iyi. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar bu benim yeni telefonum. Pek güzel olmayabilir ama ben güzel buluyorum. Güzel çalışıyor.
Ve arkadaşlar sıradaki en güzel bölümümüze geldik. Umarım bunu siz de beğenirsiniz. Ee, bunun için çünkü ben çok çalıştım. Umarım seversiniz. Ve başlayalım. Bu da sonuncumuz. En sonunda bir aksesuar kullanacağım. Umarım siz beğenirsiniz. Çünkü çok iyi değerlendirdim o aksesuarı. Bazı sıkıntılar oldu, özür dilerim. İnternet gidip geliyor arada. Bakın artık botlarda pusu kurduğu için şerefsiz bana vurdu. Canım iki yüz elli dört kaldı. O zaman küfür edeceksin. Ben ailemin yanındaydım. Bunu bizim mahalledeki herkes oynuyor. Bakın isterseniz siz de bir dakika oynayın. Bir hafta oynayın, hatta bir yarım saat oynadınız mı bu oyunu o kadar çok seviyorsunuz. En sonunda bir ult edeceğim. Bence onu çok beğeneceksiniz. Ben bu El Primo'nun geldiğini biliyordum. Sadece dedim canı biraz dol, e, dolsun. Sonra ulti kasayım bununla ama olmadı. Bakın arkadaşlar burayı güzel izleyin. Çünkü burada çok iyi bir ulti attım. Bunun için e, adamlar çok uğraşıyor ama yapamıyor. Ben bunu hiç <laughs> bilmeden zornak yaptım. Valla çıldırdım yaptığımda. Umarım beğenirsiniz. Bakın şimdi ultiye bakın. Bakın. Adama değmiyor. Geri getiriyorum ve zink. Adamın canı eksildiğini robottan da görüyorum. Gidiyorum öldürmeye, bakıyorum yükselmiş. Hemen gidiyorum, kesiyorum. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. İyi kalın, koronasız kalın. Hepinize güle güle.